Sivas Bilim Teknoloji Üniversitemizi ziyaret ettik. Üniversitemizin imkanlarını, teknolojik gelişmişliğini bu esnada görme imkanı bulduk. Gerçekten muhteşem laboratuvarlar hazırlanmış. Hem Türkiye'deki bilime olağanüstü katkı sağlayacak, Türkiye'de olmayan ya da birkaç tane olan cihazlar burada var. Bu anlamda mühendislik sahasında çok büyük bir atılım yaptığını görüyoruz üniversitemizin. Bu konuda Sayın Rektörümüz de gerçekten çok büyük çaba göstermiş. Bu tesisin bu hale gelmesinde, laboratuvarların gelişmesinde, teçhizatların oluşturulmasında kendisini tebrik ediyorum. Gerçekten muhteşem bir çalışma olmuş. Anadolu'da mühendislik noktasında çok büyük bir atılım gerçekleştirilmiş. Sivas'ın, Sivas Bilim Teknoloji Üniversitemizin bu anlamda Türkiye çapında çok büyük bir gelişmişlik örneği gösterdiğini ve geleceğe de umutla bakmamıza vesile olacak yeni teknolojiler üretebileceğini görüyoruz. Bu da gerçekten çok büyük bir başarı. Tekrardan tebrik ediyorum, takdir ediyorum. İnşallah biz de Karabük Üniversitesi olarak Sivas Bilim Teknoloji Üniversitemizin bu laboratuvar imkanlarından akademik personelimizi yararlandırmak istiyoruz. Birlikte ortak çalışmalar, projeler yapmak istiyoruz ve üniversitemizin gelişimine katkı sunmak, katkı sağlamak istiyoruz. Bu konuda da birlikte hocamızla, rektörümüzle çalışıyoruz. Bizim de bu konuda yapmış olduğumuz, oluşturmuş olduğumuz çalışma takımlarımız üniversitemizi ziyaret ediyor, görüşmeler yapılıyor. Dolayısıyla akademik işbirliği konusunda da ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Bugün hem bu çalışmalarımızı yazılı hale dönüştürmek hem de yapmış olduğumuz bir bilimsel yarışmanın protokolünü yapmak amacıyla buraya geldik. Karabük Üniversitesi olarak sağlık bilimleri alanında Türkiye'de ilk defa Sağlık Bilimleri Festivali organizasyonu düzenlemek istiyoruz. Bunu üniversitelerimizle birlikte organize etmek, sahaya yansıtmak ve bir Türkiye projesi haline getirmek istiyoruz. Bu amaçla Sağlık Bilimleri Festivali protokolümüzü de inşallah Sivas Bilim Teknoloji Üniversitemizle yapacağız.
Ve birlikte bu çalışmaya Sağlık Fest'e hayat vereceğiz. Türkiye çapında sağlık alanında yeni teknolojilerin üretilmesi, geliştirilmesi, yenilikçi yaklaşımların oluşturulması konusunda birlikte çalışmalar ve festivaller, yarışmalar oluşturacağız. Bu çalışmaya, Sağlık Bilimleri Festivali'ne destek verdiği için Sayın Rektörümüze çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sayın Hocam.
Sağ olun, var olun hocam.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Şeref verdiniz. Evet.
Şeref duyduk hocam.
Geçen yıl e, Karabük Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu Sosyofest'e katılmıştık biz.
Evet.
Hocam YÖK'te karşılaşmıştık, davet etmişti. Biz de gittik. Hakikaten yani Teknofest'in tamam teknoloji tarafı var ama bir taraftan da böyle sosyal alanda, sosyal bilimlerde bu şeyi düşünmeniz, e, festivali düşünmeniz ve organize etmeniz, katılmıştım ben. Çok e, kapsamlı da oldu. Çok e, kişi katılmıştı. Birçok rektör hocamız vardı. E, bu yenilikçi çalışmalarınızdan, fikirlerinizden dolayı da tebrik ediyorum hocam. Siz hakikaten güzel böyle e, ülkemizde ihtiyaç duyduğu çalışmalara imza atıyorsunuz.
Teşekkür ediyorum hocam.
E, bu yılda sağlık bilimleri anlamında böyle bir festivali düzenlemenizi hakikaten yenilikçi, özgün bir çalışma olarak yani tebrik ederim.
Estağfurullah. Eyvallah hocam.
E, bu işte bizim de ne kadar e, katkımız olursa elimizden ne gibi e, yapmamız gereken ne varsa hepsini yapmaya çalışacağız. Tekrar üniversitemize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk hocam. Şeref duydum.
Aynı zamanda tabii akademik işbirliğimiz de bu protokollerle e, daha iyi bir şekilde devam edecektir.
Evet.
Resmiyet kazanmış olacaktır. Her iki üniversitemize de hayırlı olsun diyorum.
İnşallah hocam. Amin. Teşekkür ediyorum hocam.
Sağ olun, saygılar.
Sağ olun. Şöyle buyurun hocam.